Niye? Ya dedi, dün o kadar Samet'i kuşlara yüzüme bakmıyor. Onlar dedi ikiz. O, ne diyorsun diyorum, senelerden beri farkında değilim diyor.
Bir günü bir gün tutmuyor diyor yani.
Hadi Eslen.
Evet Eslem merhaba. Beykoz Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu bisiklet turundayız. Tur sonucunda da 4 adet bisiklet dağıtımı var, paten var. Şu anda Beykoz Belediyesi'nden kalkış yaptık. Tokatköy'e doğru gidiyoruz.
Ne?
Yanımdaki de Eslem.
Tokatköy mü?
Hadi Ömer.
Mecidiyeköy'den bir şey varmış ya.
Mecidiyeköy'den buraya doğru Cevahir'in önünden bisiklet turu başladı. Buraya geliyorlar amca.
Nereden geliyorlar?
Belediyenin önüne.
Vapurla mı geliyorlar?
Yok, bisikletle.
Köprüden mi geçiyor? Ne yapıyor?
Nasıl?
Nereden geçiyorlar?
Köprüden.
Allah Allah.
Köprüyü kapatmışlar, köprüden geliyorlar. Sabah gidecekti, ona vazgeçtik ya. Evet, şu anda Yalıköy Bayırı'na çıkacağız.
Esnaf yuh sana be.
Evet, turumuz hala devam ediyor. Yalıköy Bayırı'nda teklemeden sonra devam ediyoruz.
Evet. Şu anda Beykoz Çayırı'ndayız. Sıranın başına geldik şu anda. Yağmur çamur demeden bisiklet sevdasına devam. Turumuza devam ediyoruz. Şu an Ortaçeşme Meydanı'na doğru gelmek üzereyiz. Turumuzun artık dönüş faslına geçeceğiz birazdan.
Her pazar Beykoz Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu bisiklet turu. Tur sonucunda çekilişlerle çeşitli hediyeler mevcuttur. Örnek veriyorum, bugün 4 tane bisiklet dağıtılacak, paten dağıtılacak, kaykay dağıtılacak, kask dağıtılacak, telefon tutacağı dağıtılacak. Çeşitli hediyelerimiz mevcuttur. Misafirlerimiz de çeşitli ilçelerden katılabiliyorlar. Turumuza herkesi buradan belediye başkanımızın adı, belediye başkanımız adına davet ediyoruz yürüyüşümüze. Her pazar sabah saat 10'da Beykoz Belediyesi önünden hep birlikte hareket ediyoruz. Şu an dönüş yoluna geldik. Ortaçeşme Meydanı'ndan dönüş yapıyoruz. Tekrar belediyenin önünde turumuz son bulacak. Trafiğin daha az olduğu bir bölüme girdik şimdi. Bisiklet turunu görüyorsunuz. Akın akın gidiyorlar. Güzel bir etkinlik oluyor. Belediye başkanımıza bu vesileyle tekrardan teşekkür ederiz. Beykoz Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu bisiklet turu. Murat Aydın, teşekkür ediyoruz. Vermiş olduğunuz katkılardan ve desteklerden dolayı. 7'sinden 70'ine herkes var. Görüyorsunuz şurada ufak kardeşlerimiz de var. Yaşlı amcalarımız da var, teyzelerimiz de var. Güzel bir etkinlik oluyor. Abi selamünaleyküm.
Allah kolaylık versin.
<laughs> Eyvallah abi. Şu Karabaş da bizi belediyenin önünden beri takip ediyor. O da bir bisiklet sevdalısı ama maalesef bisikleti yok. Evet, görüyorsunuz, takip ediyor bizi, takibini sürdürüyor. Belediyenin önünde de tekrardan bu köpeği görebiliriz.
Evet, sıramızın başı bu. Birazdan şurada durup sıranın sonuna kadar çekim yapmayı düşünüyoruz. Hatta şöyle şurada duralım hemen. Evet, turumuz. Akın akın geliyorlar. Babam da gidiyor. Evet. Bugün hava biraz yağmurluğundan dolayı katılım biraz sanki düşük gibi ama yine de bir 150-200 tane bisikletimiz mevcut. Bunlar da bizim tayfa. Merhaba Ömer. <laughs> Evet, ambulansımız da geldi. Ambulans eşliğinde, zabıta eşliğinde güzel bir yürüyüş gerçekleştiriyoruz. Bisiklet turu gerçekleştiriyoruz. Tamamen güvenlikli. Ambulansımız hazır bekletilmekte. Herhangi bir kaza yaşamamız durumunda acil müdahale olarak. Evet, Beykoz Belediyesi zabıtamız da en arkadan gelerek kontrolü sağlıyor, arkada kalacakları var. Evet, şurada gördüğünüz gibi minik kardeşimiz var. Burada da var bir tane 179 numaralı Ömer. Ömer Kuvel. Bu da Eslem. Eslem Kuvel. Özdemir amca.
Hasta mı bisiklet mi?
Evet, bisiklet turumuz bu şekilde her pazar devam etmekte. Güzel bir aktivite olmakta. Yağmur çamur dinlemeden. Her iki güneşli havalarda katılım daha çok oluyor. Bunun iki katı nazarıyla katılım sağlanmakta. Bazen böyle araçlar çıkabiliyor. Bunun için zabıta ekiplerimiz tedbirlerini alıyorlar. Pardon. Evet, şuradan sıyrıla sıyrıla. Evet, şöyle sağdan soldan soldan. Evet, şurada en sevdiğim numara var, 54. O numarayı bir alamadım ama. Yine de çekeyim şu 54 numaranı ama herkesin açık çekmem lazım. Evet, 54 numaralı kardeşimiz. Bu arkadaşımızı takip edeyim. Stop numarasını almam lazım. Evet, sürat devam ediyor yarışımız. Hızlandı biraz. Burada bir mini kardeşimiz daha var. Bisiklet turumuz gayet eğlenceli ve güzel bir şekilde geçiyor. Turun sonucunda kura çekimleriyle devam etmekte. Bir de kura çekimleri sırasında video çekeriz. Şimdilik hoşça kalın.
Emre kaza oldu bu arada. Yerlere düştü.
Bana bir düşün lan, yaptım aldı.
Kameramız ıslanmış. Evet, caddeye çıkmak üzereyiz. Evet, 28 numaralı arkadaşımızı da gördük.